Ne yapacaksın?
Kahve.
Bana bak bakayım, ne yapacaksın?
Kahve.
Ama sen kendin kahve yapmamalısın.
Kahve.
Yap bakayım nasıl yapacaksın hadi. Senin bunu... Hoppa! Dikkat et. Evet, dikkat et.
Anne.
Hı. Ne?
Burada. Ayacağım.
Al. Hı. Ne yapıyor?
Kahve. Açtı mı?
Tamam. Çok koydun. Çok o. Hı. Tamam, yeter bir tane.
O da
Sen bunu nereden öğrendin?
yapacağım.
Kız ne yaptın? He? Kime kahve yapıyorsun?
Baba.
Baban yok evde.
Ma.
Kime kahve yapıyorsun?
Buya.
Burak kahve içmiyor.
Aç.
İçmiyor.
İmiyor.
Evet. Kim içecek o kahveyi?
İmiyor.
Sen mi içeceksin?
Tişörtümü.
Neden çıkardın tişörtünü?
İstemiş.
Islanmış mı?
İstemiş.
Islanmış. Kim ıslattı?
Ben.
Sen.